Merhaba 7. sınıflar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rasyonel sayıları tanıma, sayı doğrusunu da gösterme kısmındayız. Ve rasyonel sayıları ondalık olarak nasıl göstereceğiz? Bunun üzerinde durmuştuk. Şimdi sorularla devam edeceğiz. Verilenlerden kaç tanesi rasyonel sayı değildir? Bir defa unutmamamız gereken şey paydada 0 olamaz. Bu rasyonel değil. Ama ben bunu eksi 2 bölü 1 şeklinde, yani iki sayının birbirine bölümü şeklinde yazabildiğim için bu rasyonel, bu da rasyonel, bu da rasyonel. O zaman sadece bu 5 bölü 0 rasyonel değil. Böyle rasyonel sayı olmaz. Payda da 0 olamaz diyoruz. İkinci soruya bakalım. Kaç tanesi doğrudur demiş. 8 bölü eksi 4 rasyonel sayısı negatif bir tam sayıdır. 8'i eksi 4'e bölersem eksi 2 çıkar. Eksi 2 negatif bir tam sayıdır. Doğru. 0 hem tam sayı hem rasyonel sayıdır. Doğru. Bu iki sayı eksi 3 bölü 4 ile 3 bölü eksi 4 birbirine eşittir. Doğru. 5 bölü 0 doğal sayıdır. İşte bu yanlış. 3 tanesi doğru gördüğünüz gibi. Üçüncü sorumuz hangisi yanlıştır? Biz biliyoruz ki rasyonel sayılarda işaret istersek işareti buraya koyabiliriz. İstersek bu alta koyabiliriz. İstersek de şu kesir çizgisi hizasına koyabiliriz. Hangisi yanlıştır diyor. Buna göre A doğru oluyor. Eksi 2 bölü 1 demektir. Doğru. Bunu bölersek eksi 2 çıkar. Bunu da bölersek eksi 2 çıkar. Eksi 3 bölü 6, 3 bölü eksi 6, 3 bölü 6 yazmış sanırım. Şu kesir çizgisi hizasında eksi varsa bu da doğru olur. Ama yoksa bu yanlış olur. D'ye bakalım. Eksi 1 bölü 8, eksi 1 bölü 8, eksi 1 bölü 8. Evet, gördüğümüz gibi burada eksi yok. Bu bir defa pozitif bir rasyonel sayı. Bunlar ise negatif. O yüzden yanlış olan C. Bakın bu negatifken 3 bölü 6 pozitif olur diyor. Dördüncü sorumuz. Verilen sayı doğrusunda 0 ile eksi 1 arası 11 eş parçaya bölünmüştür. Şimdi bu sayıların arasının kaç parçaya bölündüğünü biz rasyonel sayıda paydada görüyoruz. Alt kısımda görüyoruz. Bakın hepsi o yüzden 11 paydaları. Peki okla gösterilen sayıyı soruyor bize. Sıfırdan itibaren her zaman saymaya başlarım. Sıfırdan itibaren burası kaçıncı birime denk geliyor?
8. birime. Çizgileri saymıyoruz. Tek tek birimleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde. Negatif tarafta olduğu için de eksi 8 bölü 11 diyeceğiz. Sayı doğrusunda göstermek veya o sayıyı sayı doğrusunda bulabilmek önemli. Sınavlarımızda bunlardan çıkacak. Eksi 2 tam 1 bölü 3. Eksi 2 tam, yani eksi 2 ile başlamış. Eksi 2'yi geçen bir sayı. Bakın eksi 2'yi geçeceği için şunlar bir defa değil. Eksi 2'den ileride olacak. Eksi 3'e gelmemiş. O yüzden ya C ya D diyorum. Sonra bakalım arası eksi 2'yi geçince arası, aradaki uzunluk 3 parçaya bölünecek. 1, 2, 3 parçaya bölünecek ve birinci parça alınacak. Ben hep 0 tarafından sayıyordum. 1. Böyle sayacağım. Yani eksi 3'ten tutup böyle 1 demeyeceğiz. 0 bu tarafta olduğu için 0 tarafından sayıyorum. Birinci parçaya geldim. Ve eksi 2 tam 1 bölü 3 burası oluyor. Altıncı sorumuz hangisi hem rasyonel sayı hem de tam sayıdır? Bunu böldüğümde bir tam sayı elde edemem. Eksi 3'ü 6'ya bölersem. 12'yi eksi 4'e bölersem eksi 3 eder. Evet, bu zaten rasyonel sayı. Bölünce de eksi 3 çıkıyor. Eksi 3 de bir tam sayı olduğu için B şıkkı diyorum. 11'i 2'ye bölersem tam bir sonuç çıkmaz. 9'u 5'e bölersem de yine tam bir sonuç çıkmaz. Bunlar rasyonel sayı. Bu ise B şıkkındaki ise hem rasyonel hem de tam sayıdır diyoruz. Yedinci sorumuz. Hangisi rasyonel sayı olduğu halde doğal sayı değildir? Bu zaten doğal sayı ve 5 bölü 1 şeklinde yazabildiğim için aynı zamanda rasyonel. 6 bölü 3 rasyonel hem de cevabı, sonucu, değeri 2 olduğu için doğal sayı. 3 bölü 9 rasyonel ama sonucu doğal sayı değil. 8 bölü 4 2'dir, doğal sayı. 8 bölü a artı 5 ifadesinin rasyonel sayı olması için a'nın kesinlikle alamayacağı değer nedir? Ne zaman rasyonel sayı olmuyor böyle bir ifade? Paydasında 0 olunca. Bunun paydası nasıl 0 olur? A eksi 5 olursa. O yüzden A kesinlikle eksi 5 değerini alamaz diyoruz.
Verilen eşitliğe göre bu işlemin sonucu nedir? Hemen x ve y değerlerini bulalım. Eksi 8 bölü kaç 8 eder? Eksi 8 bölü eksi 1. Burası eksi 1 olacak. 8 etmesi için bunun da y'nin de ne olması lazım? Eksi 32 olması lazım. Evet. Buna göre x ve y'yi yerine yazacağız. Bakın x yerine eksi 1 yazdık. Y yerine eksi 32 yazdık. Eksiyi koyduk. Köşeli parantezi açıp x'i yazdım. Eksi 1 artı eksi 32 yazdım. Kapattım. Şurada sadece yaptığım şeyler söylenen x ve y değerlerini şu sorulan işlemde yerine koymak. Ne oldu burası? Önce şu çarpmayı yaptım. 32 eksi şurası da eksi 33 oldu. 32 eksi eksi 3'ten eksi 33'ten 32 artı 33'e dönüştü. Bu da 65. 1 tam 3 bölü 4 rasyonel sayısının sayı doğrusunda gösterilmiş hali hangisidir? Bir tamı geçecek, sonra arası 4 parçaya bölünüp üçüncüsü işaretlenecek. Bir tamı geçecek dediğim A ve C şıkları var. 4 parçaya bölündü, üçüncüsü işaretlendi. Gördüğümüz gibi C şıkkı. 11. soruda X ve Y ardışık tam sayıları arası 5 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre X artı Y nedir? Şimdi bu sayının kaç olduğunu bulmamız lazım. 13'ü 5'e bölmemiz lazım. 13'ü 5'e bölersek, yani tam sayılı kesre çevirirsek bu kesri, eksi 2 tam 3 bölü 5 çıkıyor. Demek ki burası eksi 2'ymiş. Şurası da o zaman eksi 3'müş. Eksi 2 tam 3 bölü 5. Yani biz bu kesri burada gösterdiğimize göre şurası eksi 2, şurası da eksi 3 olacak. Toplamları da eksi 5. Verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Hemen bileşik kesre çeviriyorum. 8 kere 7 56. 3 daha 59. 59 bölü 3 olması lazımdı. Yanlış. 2 kere 4 8, 1 daha 9, 9 bölü 4 doğru. 3 kere 5 15, 1 daha 16. Başına eksiği koydum. 16 bölü 15 doğru.
10 kere 10 100, bir daha 101, 101 bölü 10 doğru. 3 tanesi doğru gördüğünüz gibi. Rasyonel sayısının sayı doğrusundaki gösterimi nedir? Ne yapmam lazım? Hemen bunu bileşik kesre çevirmem lazım. Eksi 15 bölü 4. Şurada ben size bölerek göstereyim hemen. 15 bölü 4. Eksi tabii ki onu koyacağım. 3 kere 12, 3. Eksiği koydum başa. 3 tamı yazdım. Bu 3, bu 3. Sonra bunu yukarı yazıyorum. 3 bölü 4. Eksi 3 tam 3 bölü 4. Eksi 3'ü geçtim. Sonra aralığı 4'e böldüm. 1, 2, 3, 4. Üçüncü parçayı işaretliyorum. 1, 2, 3. Üçüncü parçada burası oluyor. Yukarıdaki verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 5 tanesi rasyoneldir. Nedir rasyoneller? Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayır, 6 tanesi rasyoneldir. 3 tanesi doğal sayıdır. 1, 2, 3. 3 tanesi doğal sayıdır. Evet. Bakın. Hangilerinin hangi kümede olduğu yazıyor. Hatırlatayım tekrar. Z demek tam sayılar kümesi demek. Q demek rasyonel sayılar kümesi. N de doğal sayılar kümesi demektir. Hangi sayıların hangisine girdiğini burada söylüyor. Verilen rasyonel sayılardan hangilerinin sayı doğrusundaki yerleri aynıdır? Yani bileşik kesre çevirdiğimizde aynı olan sayılar olabilir. Mesela eksi 3 tam 1 bölü 2 ile eksi 7 bölü 2 aynı. Çarparken şu eksi 3 ile falan çarpmıyoruz. Eksi başta duruyor. Sonra 3 ile 2'yi çarpıp 1 ekliyoruz. 3 kere 2 6, 1 daha 7. 7 bölü 2 yazıp şu eksiği getirip başına koyuyoruz. Eksi 7 bölü 2 ve eksi 3 tam 1 bölü 2 aynı. O zaman C ve E aynı şeyi ifade ediyor bize. Evet. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.